Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde bu hafta 8 Ekim 2024 Salı kataloğunu beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Blendax şampuanımız var, 44,75 TL. Elsev'den saç düzleştirici bakım kremi 150 ml 94,75 TL. Gene Elsev'den bukle belirginleştirici saç bakım kremi 89,75 TL. Colgate Optic White diş macunu artı fırçası 97,50 TL. Yumoş'tan çiçek bahçesi çamaşır yumuşatıcısı 5 litre 129 TL. Naturlife'dan iç içe geçebilen kalem fırça setimiz 65 TL. Rinso'dan toz deterjan beyaz sirkeli ve soda etkili 10 kilogram 255 TL. Celenes'ten termil arındırıcı canlandırıcı tonik 200 milim 99 TL. Gene Selins markamızın yüz temizleme jeli 250 milim 129 TL. Selins markamızın günlük bakım kremi 50 milim 129 TL. Duru duş jeli farklı çeşitleriyle 47,50 TL. Ladiva ipli banyo sabunu 120 gram 34,50 TL. Domestos'tan yüzey temizleyici 1500 milim 48,50 TL. Dermokil'den saç maskesi 300 milim 59 TL. Sunar ve Orkide markamızın mısır yağı 5 litresi 239,50 TL. Duru'dan chia tohumu 10 tane çıkıyor içinden 16,50 TL. Tat markamızın sos çeşitleri 29,50 TL. Molfix'ten bebek bezi ultra fırsat paketleri 299 TL. Wilkinson'dan tıraş bıçağı kadınlar için 3 bıçaklı 25 TL. Şifa Baba'dan süt reçeli çilek ve antep fıstıklı 270 gram 52,50 TL. Nesquik'ten kakaolu tahıl gevreği ikili paket 119 TL. Ofçay'dan 1001 dem siyah çay 1 kilogramı 109,50 TL. Keyifçe'den ekonomik Antep fıstığı 300 gramı 144,50 TL. Bloom'dan kağıt havlumuz 16'lı 135 TL. Domestos'tan ultra yoğun çamaşır suyu 1850 ml 69 TL. Pril'in sıvı bulaşık deterjanı üçlü fırsat paketi 119 TL.
Pide markamızın ton balığı 3+1 hesaplı paketiyle 79,75 TL. Kaanlar markasının Akhisar usulü siyah zeytini 1 kilogram 134,50 TL. Tamek'ten domates salçamız var 830 gram 32,50 TL. Koska'dan çifte kavrulmuş tahin 550 gram 89,50 TL. Tat'tan domates püresi 690 gram 23,75 TL. Sola'dan ıslak havlu üçlü şekilde satılıyor 45 TL. Klederm'den kil maskesi 19,50 TL. Porçöz yüzey temizleyici banyo mutfak için 750 milim 39,50 TL. Selpak'tan tuvalet kağıdı 16'lı 99 TL. King Tom ketçapımız var 810 gram 29,75 TL. Lokman'dan geleneksel çilek reçeli 380 gram 29,50 TL. Gurme'den kurutulmuş domates ezmesi 300 gram 27 TL. Bize bir baldo pirinç 2,5 kilogram 134,50 TL. Unlux lavaş ekmek 540 gram 27 TL. Yumoş'tan sıvı çamaşır deterjanı tüm renkler için 125 TL. Pafilya'dan yüzey temizleme havlusu 102'li 52,50 TL. Quick Dish çift katlı ovma telli bulaşık bezi ikili 32,50 TL. Simbat'tan mısır kavurgası 200 gram 24,50 TL. Türkiye Kalkınma Vakfı süzme çiçek balımız 850 gram 169,50 TL. King Tom'dan gene mayonezimiz var 740 gram 37,50 TL. Koska'dan üzüm pekmezi 700 gram 69,50 TL. Ofçay'dan demlik süzen poşet çayımız 49,50 TL. Sarıyer gaz içecek çeşitleri 2,5 litre 35,50 TL. Hazarbey markasının dut kurusu 150 gram 42,50 TL. Dermeden lulu hurma 300 gram 39,50 TL. Sirişek tahıllı meyveli içeceğimiz 250 milim 22,50 TL. Safir'den iyotlu sofra tuzu 1500 gram 12,5 TL. Juicy Tea'den soğuk çayımız 2,5 litre 34,5 TL. Bloom peçetemiz var 200'lü 35 TL. Parex'ten desenli temizlik bezi dörtlü şekilde satılıyor 29,75 TL. Molped gece hijyenik petimiz 30'lu 79 TL. Molped'den günlük hijyenik pet 30'lu 39 TL.
Vileda'nın renkli bulaşık süngeri dörtlü şekilde 29,75 TL. Yumoş'tan konsantre çamaşır yumuşatıcısı 1200 ml 89,75 TL. Türk Tarım beyaz sirke 2 litre 27,50 TL. Greenwood'dan bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri 22,50 TL. Groini çikolata kaplamalı tahıl barları üçlü şekilde 37,50 TL. Siria artı Plus limonata çeşitleri 1 litre 21,50 TL. Çerezza markamızın mısır çerezi 117 gram 29,50 TL. Balsa'dan karışık meyve aromalı gazozumuz 2,5 litre 32,50 TL. Star Crack nohut çipsi 50 gram 14,5 TL. Patito'dan patates çipsi 150 gram 24,50 TL. Doritos'tan Flamin' Hot mısır cipsimiz 102 gram 32,50 TL. Patos Ciritos mısır çerezi 115 gram 25 TL. Bubble Tea Siri aromalı içecek çeşitleri 350 ml 49,50 TL. Juicy Tea'den buzlu çay çeşitleri 250 ml 13,5 TL. Pin markasının aromalı içecek çeşitleri 34,50 TL. Black Brown enerji içeceği 1 litre 34,50 TL. Bean'den kakaolu kremalı kruvasan 50 gram 7,5 TL. Karina fındıklı sütlü Almanya çikolatası 100 gram 39 TL. Oylum'dan vanilya aromalı kremalı gofretimiz 29 TL. Nutfest'ten kabak çekirdeği 200 gram 37,50 TL. Moji Rival gazlı içecek 12,5 TL. Black Brown enerji içeceği 250 ml adet fiyatımız 16,5 TL. Kataloglardan haberdar olmak için zil bildirimlerini açmayı ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.